Kolay gelsin abla.
Sağ olasın canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size ıspanaklı yumurtalı yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bundan sonra hep böyle istersiniz.
Vallahi abla böyle yaparsan sürekli isteriz biz.
Arkadaşlar görüyorsunuz yumurtalı. Bak şimdi bak şuna bakın arkadaşlar. Şu malzeme az mı? Malzemeye bakın hele arkadaşlar. Şuna bir bakın, şuna bir bakın. Şuna bir bakın şu malzemeye. Bunda da inşallah az demezsiniz.
Malzeme az olur mu abla ya? Şuna bak.
Şuna bir bakın arkadaşlar. Şimdi yumurtasına geldi sıra. Böyle yumurtayı da böyle. Arkadaşlar şuna bir bakın şuna. Bir dahakine de soğanlı.
Ne diyorsun abla, sanki annesinin evinde tavada pişirmiş gibi.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Doldurduk vallahi bak.
Vallahi malzeme dop dolu.
Bundan 10 tane 10 tanesi doyar arkadaşlar.
Malzeme dop dolu. En az iki kişi doyar bunlar.
Evet. O yüzden hep beraber yiyin. Arkadaşlarımı topla.
Gözleme için Gülhan ablaya.
Gözleme için Gülhan ablasına buyurun arkadaşlar. Burada bütün Antalya'ya gidecek. Şimdi sipariş yuvarlak katmerlerimize bakın arkadaşlar. Şu yuvarlak katmerleri de bir göstersene.
Oo.
Tel tel bak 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 bak. Şu yuvarlak katmerler de bütün hep Antalya'ya gidecek arkadaşlar. Saat 8.30'da Antalya'ya gidecek. Onlara afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun.
Sağ ol abla, görüşürüz.
Görüşürüz.